Evet arkadaşlar, bugün de dut topluyorum. Çok güzel, ağaçları küçük ama dutları bayağı var. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Çok tatlıdır. Aslında bir de beyaz dutumuz var ama o çok olmuyor. Az geç oluyor. Bakın burada da var dutlar. Hmm, nefis nefis. Çok tatlı. Gelin bir de size şuraya göstereyim. Hemen buraya çıkayım.
Azra şu kızarmış şeftalileri de çek.
Evet.
Aşağı açmam lazım.
Gördüğünüz gibi. Tamamdır. Böyle. Sıra beyaz dutlarımıza geçelim. Onlar da çok harikadır.
Sonra size doğru gelin bakalım. Kayıp
Burada çiçeği.
Ana kız.
Bakın. Bir de böyle beyaz dut ağacımız var. Ama tam olmuyor. Dediğim gibi çok geç oluyor. Kıtır kıtır böyle. Ama şöyle şunlar yumuşacık. Bakın göstereyim hatta size şöyle. Hmm. Çok harika. Çok tatlılar ya. Tadını doyum olmuyor.